Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu teala anh, inne ahadekum yucma'u halkuhu fi batni ummihi 40 yevmen sümme yekunu alakaten misle zalik sümme yekunu muzgatan misle zalik sümme yeb'asullahu meleken feyu'meru bi arba'i kelimatin İlâ ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselam. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh Efendimiz'den rivayet ediliyor. Efendimiz aleyhissalâtu vesselam insanın yaratılışını ifade ederek şöyle buyuruyor. İnne ahadekum, muhakkak sizden birisi, yücma'u, derlenir. Halkuhu, onun yaratılışı, fi batni ummihi, annesinin karnında, erba'ine yevmen, 40 gün. 40 gün derlenir. Sümme, sonra, yekûnu olur, alakaten, kan pıhtısı olur. Misle zalik, bu kadar miktar. Yani 40 gün daha geçince ne olur? Alaka olmuş olur. Kan pıhtısı olur. Sümme yekûnu, sonra yine olur. Muzgaten misle zalik, bir çiğnem et parçası haline dönüşür. Aynı 40 gün kadar sonra. Yani ne yapıyor? 3 tane 40 arkadaşlar. 40, 80, 120 mi yapıyor? Yani 4 ay içerisinde bu şekilde artık misle zalik. Sümme yeb'asullahu meleken. Sonra ona Allah bir melek gönderir. Feyu'meru, emrolunur. Bi erba'a kelimatin, 4 kelime ile emrolunur. Ve yukalu, ve denilir, lehu, ona, o meleğe, üktüp, yaz. Amelehu, onun amelini yaz. Ve rizkahu, rızkını yaz. Ve ecelehu, ecelini yaz. Ve şakiyyun, şakî mi olacağını, ev saidun ve hatta said mi olacağını yaz. Yani amelin nasıldır? Nasıl amel işleyecek? Onları yaz. Rızkı ne kadardır? Nerede ne kadar yiyecektir? Onları yaz. Ve ecelehu, nerede vefat edecek? Ne kadar yaşayacak? Onu yaz. Ve şakiyyun, şakî olması, yani Allah'a isyankar mı olacak? Ev saidun <clears throat> veyahut da said mi olacak? Yani Rabbimize itaatkar mı olacak olduğunu Mevla Teala ne yapıyor? O meleğe yazdırıyor arkadaşlar. Öyleyse herkesin ameli, rızkı, ne kadar yaşayacağı, nerede vefat edeceği ve şakî veyahut da said olacağı belli. Nereden belli? Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimizin ilmi ezelisinden belli arkadaşlar. Şimdi birazdan yine anlatmaya gayret edeceğiz. Sümme yunfehu fihi. Sonra ona üfürülür. Er-ruhu, ruh üfürülür. Yani ona ruh verilir. Fe inner racule, sonra muhakkak bir adam, minkum, sizden birisi, le ya'melu, amel işler, hatta ta ki ma yekunu, Bulunmaz beynehu kendisi ile ve beynel cenneti cennet arasında bulunmaz. İlla ziraun ancak bir zira miktarı mesafe kalır. Ne demek? Yani bir kulaç miktarı mesafe kalır ki ha cennete girdi girecek bu adam olur. Feyesbiku aleyhi onun üzerine sebkat eder, önüne geçer kitabuhu onun kitabı, onun hakkında yazılmış olan o kaderi ne yapmış olur? Onun önüne geçer. Feyamelu amel işler bi ameli ehlin nari cehennem ehlinin ameli gibi amel işler ve bu şekilde cehennemlik olmuş olur. İzah etme gayret edeceğiz arkadaşlar. Ve amelu ve amel işler hatta birisi de amel işler hatta ta ki ma yekunu beynehu onun ile ve beynen nari ateş arasında cehennem arasında vardır. İlla ziraun ancak yoktur yani. İlla ziraun ancak şu kadar miktar vardır ki bir kulaç miktarı. Yani adam cehenneme düştü düşecek. Evet. Ziraun vahidun. Evet. Feyesbiku aleyhi onun üzerine sebkat eder. El kitabı kitabı yani onun için yazılmış olan, takdir edilmiş olan ona sebkat etmiş olur. Feyamelu bi ameli ehlin cenneti cennet ehlinin ameli gibi amel işler ve cennetlik olur. Tam cehenneme düşecekken son anda yani bir kulaç miktarı yani kalmış artık cehenneme girdi girecek bu adam son anda ne yapar? Bir dönüş yapar. Bir cennetlik kişilerin ameli gibi amel işler. Mevla Teala ona bir hidayetler halk eder, bir tevbe nasip eder ve bu şekilde cennete girmiş olur. Şimdi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlar bizim üzerimize takdir edilmiş olan kaderimizi çok güzel bir uslup ile ne yapıyor? Anlatıyor arkadaşlar. Şimdi burada bir kimse diyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetlik gibi amel işler. Cennetliklerin ameli gibi amel işler, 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 işler. Hayatının son anında ise bir işi bozar, bir şüphe girer, işte birilerini dinler, şüpheli adamları dinler, ehli sünnetin dışındaki insanları dinler, ondan sonra her şeye itiraz eden kimselerden etkilenir, oturma bid'at ehliyle yeme sancı, hani diyor ya Mustafa İsmet Garibullah, <clears throat> pas alırsın paklamaz her kalaycı. Yani bir kimseyi dinler, bir bozuk fikirli adamı dinler. Bakayım ne yapıyor, ne diyor bu adam diye bir merak eder. Ondan sonra ondan bir etkilenir. Aa şu yokmuş, bu yokmuş. Şunu boşuna yapmışız, bunu boşuna yapmışız. Böyle bir inanç gerekmez, böyle bir şey yapmaz der. Ondan sonra da tam cennete girecekken cehennemliklerin amelini yapmaya başlar da cehenneme girmiş olur. Bir kişi de Cehennemliklerin amelini işler. İçkidir, kumardır, ne bileyim tevbe etmez, namaz kılmaz, şunu yapmaz, bunu yapmaz, kötülük işler, haram işler. Ama sonunda bir tevbe nasip olur. Bir sohbet dinler. Efendi Hazretlerimiz öyle derdi arkadaşlar. Bir sohbetle beraber şu sokaklarda gezen beğenmediğiniz insanların arasında öyle kimseler var ki bir sohbet ile öyle cevherler var ki onlarda bir sohbetle beraber Allah'a ulaşır. Bir sohbetle beraber. Biz 40 yıldır sohbet dinliyoruz, bir şeye ulaştığımız yok. Bir yere ulaştığımız yok. Hala nefsimizde yani mücadele, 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 nefsimizin elinden bir türlü kurtulamadık arkadaşlar. Ama öyle kendisinde cevher olan kimseler var ki şu sokaklarda sohbet dinlemeyen kimselerin arasında, onun için hiçbir kimseyi hor ve hakir görmemek lazım. Bir sohbet dinler, yanlışlıkla bir internetten açar, bir etkilenir, Allah'ın izniyle bir dönüş yapar, senden benden daha iyi olur. Allah'a bir anda vasıl olabilecek kadar böyle kendisinde cevher olan insanlar vardır arkadaşlar. İşte burada da Efendimiz bunu anlatıyor. Adam cehennemlikleri gibi amel işler, sonunda bir dönüş yapar, ondan sonra cennete girer. Peki, ameli onun üzerine sebkat eder diyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kendisinin yazısı onun üzerine sebkat eder, onu engeller, cehennemden engeller veyahut da ötekini cennetten engeller. Bu şekilde. Ve sonunda cennetlik gibi gözüken bir adam cehenneme, cehennemlik gibi gözüken bir insan da cennete girebilir, giriyor. Bu Efendimizin beyan ettiği şekliyle. Peki burada insanların ayaklarının kaydığı nokta burası arkadaşlar. Peki o zaman bir insan şöyle diyebilir mi? Madem amelim önüme geçti, kaderim önüme geçti, Allah'ın bana takdir etmiş olduğu hayat benim önüme geçti, ben tam cennete girecekken beni cehennemlik etti. Öyleyse ben suçlu değilim. Mesela diyelim Ebu Cehil ve hatta Ebu Leheb yarın ahirette Mevla Teala'ya ya Rabbi sen benim için cehennemlik olarak takdir ettin. Onun için ben de cehennemlik işler yaptım. Onun için cehenneme girdim. Öyleyse beni niye cehenneme atıyorsun? Burada senin takdirindir denilir ise Mevla Teala Hazretlerimiz ona doğru söylüyorsun mu kulum der. Yok arkadaşlar. Şimdi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ameli, kişinin ameli onun önüne geçer. Ondan sonra da cennetlikken cehennemlik olabilir. Cennete girecek yakın iken cehenneme girebilir demesinin manası ne? Allah Zülcelal Hazretlerimiz onu son anda, son nefeslerinde, son vakitlerinde cennetlik gibi yaşarken artık cehennemlik olacağını bildi. Mevla Teala öyle yazdı.
Bu adamı da cehennemlik gibi amel işlerken, tam cehenneme düşecek gibi anlaşılırken onun hayatından sonunda öyle bir tevbe edecek, öyle bir ıslah olacak, öyle bir hidayet bulacak ki cennetlik ameli işleyecek ve cennete girecek olduğunu Mevla Teala bildi ve onu o şekilde yazdı. Şimdi arkadaşlar bunu daha iyi anlayalım diye şöyle bir misal verebiliriz. Mesela bir mühendis geldi, sizin apartmanınıza, evinize teftişte bulundu. İşte kolonlarına baktı, işte kirişlerine baktı. Dedi ki sizin evinizi işte çimentosuna baktı, demirine baktı. Neyse yani nasıl şey yapıyorlarsa. Ondan sonra dedi ki 7.5 şiddetinde bir deprem olduğu zaman sizin bu eviniz yıkılacak. Yazdı, raporu yazdı ve elinize verdi. Gerçekten de 7.5 şiddetinde bir deprem oldu. Sizin eviniz yıkıldı. Şimdi diyebilir misiniz ki ey mühendis, sen buraya niçin böyle yazdın da benim evim yıkıldı? Böyle dememiz mantıklı olur mu arkadaşlar? Olmaz değil mi? Bu adam ne yaptı? Bu adam sizin evinizi ölçtü, bir takım bilimsel araştırmalar yaptı. Kendi ilmine dayanarak sizin evinizin şu şiddete dayanamayacağını ve bu şekilde bir deprem sonucunda yıkılacağını tespit etti ve o şekilde oraya rapor yazdı. Oraya rapor yazdığı için mi sizin eviniz yıkıldı? Hayır. Sizin eviniz dayanamayıp yıkılacağı için oraya yazdı. Yoksa o yazdığı için sizin eviniz yıkılmış değil arkadaşlar. Kaldı ki onun ilmi şey değil, kesin değil, tahminidir, olmaya da bilir, yanılabilir de, beşerdir. Ama Mevlamızın ilmi asla yanılmaz arkadaşlar. Dolayısıyla Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz bizim şakî mi, sa'id mi olduğumuzu, olacağımızı ilmi ezelisinde bildi. Bu adam cennetlik gibi amel işleyecek, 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 işleyecek. Sonunda bir şüphe girecek, bir yanlış adamları dinleyecek. Ondan sonra şüphelenerek cehennemlik olacak. Olacağımızı bildiği için Allah cümlemizi muhafaza eylesin arkadaşlar. Ne kadar korkmak lazım, ne kadar Allah'a yalvarmak lazım arkadaşlar. Her an, her dakika, her saniye imanımızı kaybedebiliriz. Allah'ım sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Şu Ramazan-ı Şerif'te ya Rabbi. Cümle Müslümanların, müminlerin ya Rabbi imanını sen muhafaza eyle ya Rabbi. Bizlerin, çoluk çocuklarımızın, sevdiklerimizin, arkadaşlarımızın, cemaatlerimizin, talebelerimizin, hocalarımızın ya Rabbi imanlarımızı sana emanet ediyoruz ya Rabbi. Sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Hiç kendimize güvenmeyelim arkadaşlar. Ya Rabbi sana hiç güvenmiyoruz ya Rabbi. Kendimize güvenmiyoruz, ilmimize güvenmiyoruz. Amelimiz, zaten ne amelimiz var ki? Amelimize güvenmiyoruz ya Rabbi. Ancak sana güveniyoruz ya Rabbi. Ancak senden istiyoruz ya Rabbi. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi. Ramazan-ı Şerif'in hürmetine ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, senin yanında kıymetli olan şeylerin hürmetine ya Rabbi.
Bütün peygamberlerin hürmetine ya Rabbi. Onların yüz hürmetine ya Rabbi. Senden istiyoruz ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi. İmanımızı sen muhafaza et ya Rabbi. Ölünceye kadar imanlı yaşat ve iman ile göç etmeyi, sana kavuşmayı nasip eyle ya Rabbi. Bu şu dinleyen arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, hanım kardeşlerimize de hepsine de nasip eyle ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi imanımızı kaybettirme bizleri ya Rabbi. Korkuyoruz ya Rabbi. Cehennemlik olmaktan korkuyoruz ya Rabbi. Ya ilahel alemin. Ne yaparız bir ya Rabbi? Ne yaparız ya Rabbi? Ya yaşarız yaşarız. Yapmaya, güya bir şeyler yapmaya çalışırız da ondan sonra imanımızı kaybederiz ya Rabbi. Sana sığınıyoruz ya Rabbi. Sana güveniyoruz ya Rabbi. Hiç kendimize güvenmiyoruz ya Rabbi. Sevdiklerimizi de muhafaza eyle. Bizleri de muhafaza eyle. Ya ilahel alemin ve ya hayran nasirin. Ya erhamer rahimin. Ya erhamer rahimin. Ya erhamer rahimin. Sana emanet olsun imanımız, malımız, mülkümüz, canımız, sıhhatimiz ya Rabbi. Hep vatanımız, sevdiklerimiz sana emanet olsun ya Rabbi. Sen muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Çok yalvarmak lazım arkadaşlar. Gerçekten çok tehlikelerdeyiz arkadaşlar. Her an kalp dönebilir. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Çok okumak lazım. Ya ey kalpleri çeviren Allah'ım, sen bizlerin kalplerimizi iman üzere sabit kıl ya Rabbi. İman üzere sebat ettir ya Rabbi. İman üzere sen takva üzere bizleri yaşat ya Rabbi. Böyle çok yalvarmak lazım arkadaşlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh bile ne kadar korktular. Hazreti Ebubekir Sıddık korktular. Acaba imanlı ölebilecek miyim? Sahabe-i Kiram Efendilerimiz aşere-i mübeşşereden oldukları halde, kendileri cennetlik olarak müjdelenmiş oldukları halde ne kadar korku geçirdiler. Acaba imanımızı kurtarabilecek miyiz diye. Çok yalvarmak lazım arkadaşlar. Ama işte arkadaşlar Allah'ımız yardım edecek bize inşallah. Rabbimize hüsnü zannımız budur arkadaşlar. Kendimize güvenmiyoruz, Rabbimize güveniyoruz. Ama Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz bizim nasıl yaşayacağımızı ve sonumuzun nasıl olacağını bildiği için yazdı. Onun yazmasından dolayı biz okuyoruz, onu biliyoruz, öğreniyoruz da o şekilde yapıyoruz değil arkadaşlar. Bu yanlış anlayışı kader noktasında, kader itikadı, inancı noktasındaki yanlışlarımızı ve şüphelerimizi bu noktada giderelim. Bu örneği iyi baz alalım. Bir adam buraya yazdı diye evimiz yıkılmıyor. Mühendis oraya yazdı diye evimiz yıkılmıyor. Mühendis böyle bir tespitte bulundu. O yazdı diye değil, evimiz buna dayanıklı olmadığı için, o şiddetli bir depreme dayanıklı olmadığı için onu ilmiyle bildi, oraya yazdı. Yoksa o yazdığı için evimiz yıkılmadı arkadaşlar. Bu misal ile işte bu kader meselesini iyice bu şekilde anlamış olalım. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz biz şakı mıyız, şakı mı olacağız, sait mi olacağız? Kendisi biliyor ama biz bilemiyoruz arkadaşlar. Onun için yalvaracağız, yakaracağız. Ameli salihler ile imanımızı muhafaza edeceğiz. İman bir nurdur arkadaşlar. Ameli salihler yine onu çepeçevre çevrelemek lazım. Onu muhafaza etmek lazım. İnsan namaz kıldıkça, oruç tuttukça, Zekat verdikçe, hayır hasenat yaptıkça, ne bileyim iyiliklerde bulundukça, Allah'a yalvardıkça ne yapıyor? O iman nuru kuvvetleniyor arkadaşlar. Kuvvetli yanan bir ateş düşünün. Söndürülmesi kolay mı? Ne kadar itfaiye ne yapıyor? Çalışıyor da söndüremiyorlar. Onun gibi misal arkadaşlar. Yani onu söndürmek zor, mümkün değil Allah'ın izniyle. Ama zayıf yanar ise o iman nuru, ameli salih işlemiyor, namaz kılmıyorsa bir insan, oruç tutmuyorsa bir insan, zekat vermesi gerekiyor, vermiyorsa bir insan, doğru bir hesabını yapmıyorsa bir insan, hacca gitmesi gerekiyor, hacca gitmiyorsa bu insan arkadaşlar, o iman nuru zayıflıyor, zayıflıyor, zayıflıyor ve sönmeye namzet olmuş oluyor. Allah'ımız Zülcelal Hazretlerimiz hepimizin imanımızı muhafaza buyursun. Rabbimiz, Mevlamız ölüp sait olanların gireceği cennete girmeyi hepimize ikram eylesin diyorum. Hepinizi ve imanlarınızı, imanlarımızı, malımızı, mülkümüzü, bütün evlatlarımızı, sevdiklerimizi, hocalarımızı ve sıhhat-i afiyetimizi, vatanımızı Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.